Ya ben neler duyuyorum ben bu kadından.
Dikkat dikkat! Biraz sonra göreceklerinizi evde tek başınıza denemeyin. Bir araya toplaşıp bölüşe bölüşe eğlenin. Çünkü Doğu Demirkol'la Alelade Show bu haftada aşırı miktarda kahkaha içeriyor. Uyarmadı demeyin.
Gel buraya gel, üçüncü sıra ne olsun?
Enerjinin ta kendisi, dobralığın zirvesi, dillerden düşmeyen şarkıların şaşmaz adresi İrem Derici.
Beni ara sıra kollarının arasına.
Son zamanların çok sevilen ikilisi ezberlere kazınıyor şarkılarının her cümlesi. Burak Bulut ve Kurtuluş Kuş.
Sevmedim deme bana bana.
Samimi açıklamalar, itiraflar,
Çat diye girdi mi o da servisi.
olay şovlar.
Sen nasıl bir yetenek?
Ve Doğu Demirkol'un sunumu ve tiplemeleriyle Alelade Show yeni bölümüyle Cumartesi Star'da.